Mürefteden herkese sevgiler, saygılar. Sen tutuyor musun onu? Uçurmayalım. <laughs> Düşmesin aşağıya. Arkadaşlar bugün Yukarı Kalamış köyüne gidiyoruz zeytin toplamaya. Şimdi zeytin hasadına devam. İşte seleleri, zeytin sıkma makinesi, robotu falan.
Ay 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 ay. Tuttum valla.
Düşmesin ha. Düşerse bu yana doğru kaykıt. Tehlikeli mi? Ha. Tamam.
Valla. Ha.
Aman ha.
Ya elimi geçirmişim ben.
Ha, tamam. Düşme de. Ömür geçti.
Ha.
Yukarı Kalamış'a çıkarken manzara güzelleşmeye başladı. Karşıda Marmara Adası, güneşin doğuşu, güzel bir manzara var. O manzara daha da güzelleşecek. Zaten video çekmemdeki amaç oydu yani. Bu güzel manzarayı çekmek istedim.
Zeytin hasadı başlayalı bayağı bir oldu. Kasım'da falan başladı. Aralık ayındayız. Devam ediyor. Herkes zeytinleri topluyor. İşte zeytinden de zeytincikten hiç anlamam. Bildiğim bir şey değil. İşte benim bacanağım anlıyor bu işlerden. Ondan öğrendiğimiz bazı şeyler, bilgiler doğrultusunda biz de bilgi sahibi oluyoruz. Şunu öğrendim. Normalde zeytin hasadı ilk başladığında yaklaşık dört kilo, beş kilo zeytinden bir kilo yağ elde edilirken mevsimin sonlarına doğru, yani bu o zamanlarda üç, üçe bir vermeye başlıyor.
Video çeker.
Yani üç kiloda bir kilo yağ vermeye başlıyor. Yani zeytin tamamen olgunlaşma evresini tamamlayıp yağ oranı da fazlalaşıyormuş. Duyduğuma göre. E, o da güzel bir şey tabii. Bu işi bilenler zeytin hasadını biraz geçe bırakıyor. Aceleci davranmıyor yani. Görüyorsunuz sağ sol her taraf zeytinlik. Son zamanlarda buraları çok değerlendi. Ee, genellikle İstanbul'dan vatandaşlar buraları alıp yatırım amaçlı doğaya karşı, denize karşı güzel manzaralı yerleri alıyorlar.
Çamur atar çok tekerlekler.
Çamur atıyor, bir de benim şeye geldi iyice.
Ha, ha.
Kemer.
Dur bunu arkana sıkıştırayım, dur.
Evet. Tamam oldu değil mi? Sen düşme.
Ben böyle iyiyim, bırak sen beni.
Ha iyi. Düşecekmiş gibi o tarafa doğru.
Ay bak kolumu soktum oraya, ondan çekiyor.
Tamam. Biraz sol tarafa yatık gidiyor da onun için. Karşıda deniz yine göründü. Marmara Adası. Güneş pırıl pırıl parlıyor. Bilmiyorum videoya nasıl yansıyor ama.
Git kasalar bak öne geldi sana doğru.
Farkındayım.
Ayaklarını orada sıkıştırsaydın gelmezdi.
Farkındayım ama geri gitmiyor. Çünkü iple bağlı ya, kasıldı iyice. Yapacak bir şey yok. Gideceğimiz yere kadar bu şekilde idare edeceğiz.
Aynen hadi bacak.
Çınarlı Köyü yukarıda görünen yer. Bu taraf mürefte, aşağıları. Sonra buralar hep satılmış. Tel çit yapmışlar, çevirmişler. Şu manzaraya karşı, şu karşıda görünen yerler hep satılmış. Karşısındaki manzara da bu. Gördüğünüz gibi. Bu manzaraya karşı yer sahibi olmak büyük bir ayrıcalık bence. Baksana şu manzaraya. Deniz ayağımızın altında. Adalar karşıda. Biz traktörün arkasındayız. Küçük bir romorku var. İşte on beş kadar bir kasa. Ee, zeytin silkeleme aleti. Tırmıklar falan. Hoplaya zıplaya gidiyoruz. Bu deniz manzarasına karşı evini yapanlar görüyorsunuz.
Güzel evleri yapmışlar.
Güzel yerde ev yapmış adam. Şu manzaraya bak ya, harika. Yukarıya da yapmışlar bir ev.
Buradan aşağı mı iniyorsun?
Yollar çok bozuk.
Ha?
Yollar çok bozuk.
Oo. Oh, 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 oh. Bayır aşağı iniyoruz şimdi. Şapka gitti benim de. Şapka gitti, şapka gitti.
Alayım mı?
Al vallahi bir zahmet.
Üşüyecek orada kel. Sa <laughs> Dallara takıldık.
Dal, dallara takıldı şapka.
Al be al be gel.
Benim şapka dallara takıldı.
Gel orada hemen.
Allah.
Bunu taksa. Dallar var çok burada, haberin yok.
Dallar, ben ne bileyim, dalları göremiyorum, arkam dönük.
Görmüyorsun canım da.
Ya.
<laughs> Dalları ben dedim dalları. Dallar aldılar. Ta takma bir daha.
Takmam takmam.
Ötekini tak.
Takmam tamam tamam. Tut sen şunu.
Sıyıracak dallar sıyıracak ver.
<laughs> Onu.
Dallar sıyır.
Bayır, bayır aş.
Taksana bunu.
Şu olsun be ha.
Yaralar.
Var mı da dal? Bayır bayır. Aman aman aman. Dur dikkat et. Arkamızı görmüyoruz. Dallar mallar. Bayır aşağı iniyoruz.
Evet. Ee, yollar burada çok bozulmuş.
Tutun onu. Tutun sağlam tutun bana.
Burada böyle bir de orada var bir çukur.
Aman. Tutun sağlam. Vallahi sağlam tutun.
Çukurlar var burada.
Yol çok bozuk.
Evet. Biliyorum canım.
Ha tilki tilki.
Nerede?
Bak kaçtı. Ay, ay, ay. Çeksene. Ay ha gidiyor gitti. Ay gitti.
Tilki mi?
Evet. Tilki. Küçük bir köpek gibi hani tilki. Bayağı kaçtı uçtu.
Tilki gör- görmüşler.
Hadi sana. Hep öbür taraftan döndü.
Nerede? Bak tilkiyi gördünüz mü? Tilki. Kaçıyor, evet. Şu anda orada durdu, bize bakıyor tilki.
Evet, o da korkuyor.
Evet. Aa, tilki gördüm. <laughs> Vallahi tilki gördüm. Orada geziyor Fatoş.
Evet.
Yukarıki bağya çıktı.
Büyük işte hayvan.
Hareket ediyor hala.
Hepsi yerde. Hepsi yerde.
Oy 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 oy.
Ay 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 üstünde kalmamış. Ay ay ay.
Bunu mu toplayacağız biz?
Evet.
Çok var ama.
Ay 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 ay.
Takıldı, kasalar düştü.
Ay, ay elimi sıyırdı.
İyi.
Elimi sıyırdı.
Biz bir ağacın bir biz bir, bir ağacın altından var ya, bir günde çıkamıyoruz şu ağacın altına, baksana sen.
Ablamın şeyi de oradaydı. Ay ay.
Evet, geldik.
Geldik çok şükür.
Çok şükür geldik.
Ay, iş başımıza geldi.
Hadi.
Şimdi beyaz zeytin miydi simsiyah olmuş?
Zeytinler simsiyah.
Ana. <laughs> Tamam.
Şimdi biz başlayacağız şimdi toplamaya. Yerler de biraz ıslak ama bakalım.
Onda toz var diye.
Bize kolay gelsin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.